Evet sevgili arkadaşlar, Motosiklet Arenası'nın bir yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Sokak röportajları serimizin üçüncüsüyle sizlerle birlikteyiz. Seviliyor, beğeniliyor. Biz de yapmaya devam edeceğiz çünkü biz de eğleniyoruz. Hediyeler dağıtıyoruz, farkındalık yaratıyoruz. Çok mutlu oluyoruz. Umarım sizler de mutlu oluyorsunuzdur izlerken.
Nope.
Evet, bir röportaj yapacaktım. Kaçtı. Selamlar, sevgiler. Yo yo, iyi iyi, burası iyi bak, herkes kaldırımdan iniyor en azından. Neyse, şimdi onları çevireceğiz. Öncelikle kanalımıza ilk defa bir videosunu izleyenler, ilk defa bizi tanıyanlar arkadaşlardan bir ricamız var. Kanalımıza abone olmanız bu bizim için çok değerli. Şu anda gerekenden az izlendiğimize inanıyoruz çünkü çok emek veriyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hatta girişimleri destekliyorsunuz, girişimcileri destekliyorsanız sevgili arkadaşlar, katıl üyeliklerimiz var. Orada da farklı ayrıcalıklar tanıyoruz katıl üyelerimize. Orada da bir katıl üyeliği olursa yanlış anlamayın, dilenci değiliz ama çok mutlu oluruz. Gerçekten bizi çok motive ediyor. Algoritma açısından da çok çok faydalı. Beğenmeniz de algoritma açısından çok faydalı. Bu algoritmalarda bizi yukarıya çekmek için sizin destekleriniz çok önemli. Eğer sizler de hazırsanız ava başlayalım. Şimdi çok güzel teker yapıyorsun abicim. Harikasın. Motosiklet kullan. İsim neydi?
Ömer.
Ömer.
Kerem.
İsim? Kerim. Kerem, Ömer, Ege. Arkadaşlar motor kullanmayı hayal ediyor musunuz? Düşünüyor musunuz? Sen?
Evet.
Sen? Herkes evet mi? Evet. Çok güzel. Ben motosiklet eğitmeniyim dediğim gibi. Eğer motosiklet almayı düşünürseniz sizlere motosiklet eğitim vermekten onur ve gurur duyarım. Gayet güzel eldivenlerini takmışsın. Ömer miydi?
Evet.
Kaskını takmışsın. Sevgili arkadaşlar bunlar çok çok önemli. Ben de bunlara çok dikkat ediyorum. Sizler de muhakkak bakın teker meker yapıyorsunuz siz de.
Evet.
Senin niye eldiveni yok?
Yok abi.
Alamadın mı?
<laughs> Yok, alamadım değil yani, yok. O kadar çok kullanmıyorum.
Olsun olsun. Motosiklette de bisiklette de. Hatta ben anlamıyorum. Bisikletler bayağı hızlı gidiyor aslında. Allah korusun, hiç düştün mü?
Evet abi. Yok daha Allah nasip etmedi.
Düş.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Evet abi.
O 600 zarar. Kaldırımdan gidiyorlar. Bisiklet kaldırımdan gidiyor ama motorla gitmemek lazım. Şunu söyleyeceğim. Ekipman takmak her zaman bizler için önemli sevgili arkadaşlar.
Evet.
Ben size bir hediye vermek istiyorum. Ondan sonra da sizi yolunuza bırakacağım. Motosiklet Arenası kanalına da abone olursanız çok çok sevinirim. Hediyelerimizi verelim. Her birinize, her birinize. Bunlar buff'ları biliyorsun değil mi? Kaskın içine takılıyor, boynuna takılıyor, bileğine takılıyor. Her yerine takabilirsin. Mis gibi kullanırsın. Arkadaşlar bu buff'ları kullandıkça bizi hatırlayın. Bilinçli kullanıcılar olduğunuzu hatırlayın ve ona göre lütfen hem yayalarımıza dikkat edelim hem de kendi güvenliğimize muhakkak dikkat edelim. Lastik hava basınçları ne oluyor bisikletlerde?
25-30 değişiyor.
25-30 değişiyor. Yani onları da mesela kontrol etmek çok önemli.
Evet.
Onları da muhakkak kontrol edin benzincilerde vesaire. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bunları bir yerinize koyun. Zor olur böyle taşıması. Cebinize koyun. Dikkatli kullanın. Tamam mı? Hadi hep el sallayalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ilk bölümümüzde işim çekerken sormuştum. Sence buradan mı daha çok motosikletçi geçiyor, buradan mı daha çok motosiklet kullanan geçiyor diye. Gerçekten de videoyu izlediğimizde şunu fark etmiştik ki kaldırımdan gidenler daha fazlaydı. Bilmiyorum bunu biz mi başardık anlamadım ama gerçekten şu anda yoldan giden motorcu sayısı daha fazla vaziyette. Trafikte aynı yoğunlukta olmasına rağmen. Ben burada Motosiklet Arenası kanalına birazcık pay çıkarmak istiyorum. Ne mutlu bize eğer bir şekilde birazcık farkındalık yaratabildiysek. Bu da böyle bir nüans. Evet, avımızı aramaya devam ediyoruz. Kaldırımdan motorcu geçecek mi? Bugünkü sorumuz sevgili arkadaşlar. Kaskınızı neye dikkat ederek aldınız? Kask alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Yani aynı iki soru gibi değil. Genelde kask ekonomik koşullar sebebiyle en kalitesi alınamıyor. Ben buradan tekrar belirtmek istiyorum ki beni duyan yetkilileri varsa, burada bir şeyler yapabiliyorsa Kenan Sofuoğlu abime mesela buradan sesleneyim. Kasklara ulaşım konusunda sizlerin desteğini bekliyoruz. Eğer siz de bana katılıyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kask alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Kask alırken nelere dikkat ediyorum? Öncelikle kaskın yani iyi bir marka olması lazım.
Evet. Ne marka kafandaki?
Nolan ya bu benim yazlık kaskım çalışmak için.
Çalışmak için.
Normalde Nolan.
Nolan kullanıyorsun abi.
Evet.
Ya ben şunu söylüyorum, yani bugün kask takmak zorunlu.
Evet.
Takmazsan ceza yazılıyor.
Evet.
Ama kasklara ulaşmak da bir o kadar zor. Çok pahalı.
Evet.
Bugün Nolan dediğin kask nereden baksan 12-13 bin lira. Doğru mu abi?
Evet, şu anda vardır. Vardır şu an.
Ya ben buradan senin de vasıtanla yetkililere seslenmek istiyorum. Burada vergilerin düşürülmesi, hatta mümkünse teşvik olması gerekiyor bana göre.
Kesinlikle.
Katılıyorsun değil mi bana?
Katılıyorum tabii ki.
Arkadaşlar siz de katılıyorsanız, isim neydi abi?
Benim Fırat.
Fırat abi gibi lütfen yorumlara yazın. Bir farkındalık oluşturalım ve kaskların fiyatları ucuzlasın ki, değil mi abi, biz de daha iyi kasklar takalım.
Evet. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim Fırat abi.
Kask takmayı unutmayalım, ihmal etmeyelim. Kask önemli.
Aynen öyle. Kask önemli. Bütün ekipmanlar çok önemli.
Evet.
Fırat abi ben sana bir tane hediye etmek istiyorum. Motosiklet arenası buff kaskın içine takarsın.
Teşekkür ederim.
Kafan terlemez.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza da abone olursan çok mutlu olurum.
Tamam, bakacağım.
İyi günler abi.
Hoşça kal.
Teşekkürler. Hoşça kal. Evet. Fırat abinin de dediği gibi sevgili arkadaşlar. Bakın bu güzel bir farkındalık olacak. Bu videoyu izleyen herkesin paylaşmasını ve beğenmesini istiyorum. Bu kasklara ulaşımı hep birlikte kolaylaştırabiliriz. Hep birlikte. Abi kısa bir soru soracaktım.
Abi trafik polisi sandım, korktum ya.
Korktun değil mi?
Evet.
Haklısın ama korkmakta.
Tamam.
Değil mi?
<laughs> Evet abi.
Evet, ben sokak röportajı yapıyorum.
Evet.
Sence Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı? Ben şaka yapıyorum.
Ha, tamam abi.
<laughs> Dur dur.
<laughs> Abi siparişim var, geç kaldım.
Siparişim var.
Evet.
Motosiklet Arenası diye bir YouTube kanalım var.
Tamam.
Orada seni de vereceğim.
Tamam, ver abi.
Takip edersen çok sevinirim kanalımı.
Neydi ismi?
Motosiklet Arenası.
Motosiklet arenası. Ne zaman çıkarız?
Sen 2 hafta sonra çıkarsın.
Tamam, motosiklet arenası.
Tamam, kaldırımdan gitme be. Gözünü sevdiğim.
Tamam abi.
İsim neydi?
Tamam abi. Barış.
Barış.
Evet.
Kendine iyi bak, dikkatli kullan.
<laughs> Sağ ol abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İyi. Bu korku Barış'a yeter. Polis sandı. Farkındalık yaratmaya başladık. Farkındalık yaratmaya başladık mı?
Başladık mı? Başladık. Güzel. Evet sevgili arkadaşlar, buradan Hasan Cankaya'ya seslenmek istiyorum. Hasan dost, seni Beşiktaş Leman Kültür'de yaptığın gösterilerde takip ediyordum. Yakın bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var. Hatta seninle eczanede karşılaşmıştık. Beraber ben antidepresan alıyordum, <laughs> sen antidepresan alıyordun. Komik de bir gündü. Daha sonrasında bir YouTube kanalı açtın. Bana yazdın. Çok mutlu oldum. Ben de girişimcileri destekledim. Abone oldum. Paylaş. Şimdi beni takipten çıkardın Hasan. Gün bugün. Senden rica ediyorum. Ey Hasan, ey. Sen Serden geçtisin. Sen bu vatanın fedailerinden dur. Sedat Peker'e dön. Devam ediyorum. Hasan'cığım lütfen eğer bu mesajımı görüyorsan, benim kanalıma destek olursan çok sevinirim. Gün hesaplaşma, yani ödeşme günü. Senin desteğin bizim kanalımız için çok çok önemli. Doğru mu abi? Doğru mu abi? İşte böyle. Devam ediyoruz. Larımız geliyor. İkisinden bir tanesini yakalamazsam adam değilim. Bir kısaca bir şey soracağım. Bir şey sorabilir miyim?
Adam gibi adam yok nerede, aman ya da bize rast gelmez.
Benim Motosiklet Arenası diye bir kanalım var. İsmim Batuhan. Senin ismin ne?
Nesim.
Mesim. Senin ismin ne? Enes. Ben diyorum ki aa Goldwing'e bak. Kaldırımdan gidiyor. Ayıp ya. Neyse. Mesim abi.
Buyur abi.
Kask alırken neye dikkat ediyorsun?
Kask alırken neye dikkat ediyorum?
Evet abi.
Kask standartlarını kapsayan, çok fazla bilgim yok ama yani fiyatına tabii bakıyorum.
Evet abi. Fiyatına bakıyorsun. Yani ister istemez.
Bildiğim birkaç marka var mesela kendi düzeyde ekonomik olarak alabileceğim LS modelleri.
Hangi markalar? Evet, LS, LS2 modelleri var.
Evet yani bilindik markalı olan.
Şimdi ben bugün bir farkındalık oluşturmaya çalışıyorum. Umarım başarırız hep birlikte. Şu.
Tabii.
Kasklardaki vergilerin, şimdi kask takmak zorunlu.
Evet.
Trafik cezası yiyorsun takmazsan, doğru mu Enes? Ama bir yandan da vergi alınıyor. Ben burada diyorum ki biz motorcular olarak iyi kaskları takmayı hak ediyoruz.
Evet.
Güvenli gitmeyi hak ediyoruz. Mümkünse burada vergilerden muaf tutulması lazım. Çünkü hepimizin kask kafasının güvenliği çok önemli.
Evet. Doğru.
Katılıyor musun abi bana?
Tabii tabii.
Enes sen de katılıyorsun. Doğru muyum?
Ben aynen.
Umarım bu bir işe yarar. Umarım birileri bizi duyar ve kasklarla daha kolay ulaşırız.
Tabii.
İstediğimiz, beğendiğimiz kaskları takarız. Ben size iki tane buff hediye etmek istiyorum abi. Verelim.
Ay, çok teşekkür ederiz ya.
Ne demek? Buff'ları biliyorsun kaskın içine takıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
İçerisinde QR kod da var. Enes sen de abone olursun abicim kanalımıza YouTube. Kendin de izlersin orada, tamam mı?
Kanalın ismi neydi?
Motosiklet Arenası abi.
Motosiklet Arenası. Hayırlı olsun.
Enes çok teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Çok sağ ol Enes, Mesim abicim.
Sağ ol.
İyi yolculuklar, dikkatli olun.
Ben takip ediyorum.
Güzelce tutun Enes. Hadi dikkat edin. Abi hemen röportaj.
Sana söz verdim, kaldırıma çıkmadım.
Adam aa, helal olsun. Bunu koyacağız. O kısmını koyacağız. Rica edeceğim senden. Yapacağım mı? Yapalım. Söz mü? Söz. Kaldırımdan gitmeyeceksin artık.
Ha yok söz.
<laughs> Abi Gökay mıydı?
Tamam. Söz verdim. Gürkan.
Gürkan nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Bu bölümde ne soruyorum biliyor musun? Kask alırken nelere dikkat ediyoruz?
Kesinlikle kesinlikle önü ıslanmayan kask bulmamız lazım.
Evet.
Bir de kaliteli kask lazım. Önü kapalı olsun kışın. Çünkü biliyorsun çeneler kırılıyor.
Sen tamamen iş odaklı düşünüyorsun. Doğru.
Tabii şu an yaz diye bu kaskı kullanıyorum. Şu an yaz diye bu kaskı kullanıyorum.
Doğru.
Niye bağlamıyorsun kaskını?
Ay, bağla yetişmiyor.
Yani nasıl yetişmiyorsa ayarla abi ya, Allah aşkına ya.
Doluyor. Ya seni mi kıracağım, ayıp ediyorsun.
Ya beni kırma, kendi kafanı kıracaksın ya.
Hemen bağlıyorum. Benim sağlığımı düşünen adama canımı veririm.
Kralsın. Bir şey söyleyeceğim.
Evet, dinliyorum.
Sen kask alırken tabii fiyatına da dikkat ediyorsun, doğru mu?
Abi çok pahalı bu aralar.
Çok pahalı abi.
Kesinlikle fiyatı, ama fiyata dikkat etme aslında kaskta. Can kurtaran abi.
He, onu diyecektim ben de. İyi bir kaskın fiyatı ne kadar biliyorsun?
Tabii canım. 2000 liradan aşağı yok.
İyi bir kask diyorum ya. Şu arayı ne kadar biliyor musun?
Kaç para oldu kask?
15 bin lira oldu.
Hii!
Vallahi billahi.
Alamazsın o parayı.
Alamazsın.
Ya insanlar alamaz onu ama gerçekten alamaz. Yani buna bir çare bulabiliyorsan çok iyi olur.
Ben bunu biliyorum. Gel beraber söyleyelim.
Ciddi misin?
Kask takmak zorunlu mu?
Evet.
Kask takmayana ceza yazılıyor mu?
Kesinlikle yazılıyor.
Ceza yazılan bir şeyden vergi alınmasını mantıklı buluyor musun?
Evet. Ha ceza, pardon, hayır. Kesinlikle hayır.
Abi ne yapıyorsun sen?
Vergiyi kaldırırlarsa o kask ucuza gelir.
Abi bence verginin kaldırılması lazım.
Ve bütün her şeyde kaldırılması gerekiyor ki vergi. Bu aralar vergi alıyorlar mı kasktan?
Alıyorlar tabii abi.
Vallahi bunu da bilmiyordum.
Hayır bari zorunlu ekipmanda vergi alınması. Hatta teşvik yapılsın ya. Biz niye güzel kask takmıyoruz abi?
Bir şey söyleyeceğim. Bu çok mantıklı. Ben bunu yeni öğrendim. Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim abi.
Vallahi çok doğru.
Amacımız bu, farkındalık oluşturmak.
Hiçbir şeyden vergi alınmasın sağlıkla alakalı bir şeyse. Tabii ki de alınmasın.
Katılıyorum. Hayır bir de sağlık zaten en önemli şey. Bir de kardeşim sen bunu takmayana ceza yazıyorsan ulaşılmasını sağlaman lazım.
Kaskın vergisini de alma. Tabii canım, doğru söylüyor. Haklı bu arada, ben katılıyorum ya.
Katılıyorsun.
Devamı güzeldi ama.
Abi kendine iyi bak. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok iyi bak kendine. Burada durduğun sürece var ya, muhteşem derecede trafik polislerine de yardımcı oluyorsun. Şu an kaçtı gördün mü?
Evet azaldı. Kaçtılar.
Bir dahaki sefere.
Demin Goldwing geçti ya.
Kendine çok iyi bak, görüşürüz.
Sen de abi görüşürüz, eyvallah.
Hadi.
2023 sezonunu açmaya az kaldı. Çok şükür aylar ilerledi. Aralık, Ocak, Şubat'ın başındayız şimdi. Baktığınız zaman kışın son ayındayız. İlkbahar gelmek üzere. İlkbahardan sonrası zaten bizimdir. İsim neydi?
Cesur.
Cesur. Benim de adım Batuhan. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Motosiklet Arenası diye bir YouTube kanalım var.
Evet.
Motosiklet eğitmeniyim aynı zamanda. Sokak röportajları yapıyorum motorcularla. Hemen sorumu soruyorum.
Tabii.
Kask alırken nelere dikkat ediyorsun Cesur?
Kask alırken nelere dikkat ediyorum?
Delikanlı gibi.
Delikanlı gibi valla genellikle artık hiçbir şeye dikkat etmiyoruz. Ceza yemeyelim diye maksat kafamızda olsun yeter diyoruz.
Aynen öyle abi. Fiyatına bakıyorsun.
Evet.
Ucuz olsun, ceza yemeyelim. Yok, yok. Peki ucuz olmasa en iyi kask almak istemez misin? İstersin tabii ki. Kim istemez?
Tabii ki de isterim. Evet.
Tabii biliyorsun her ekipmanda vergi var ama biliyorsun kask takmazsak senin de söylediğin gibi ceza yazılıyor. En azından ceza yazılan bir takım kask gibi sağlığımızı önemli kılan, bizi koruyan şeylerin vergilerin düşürülmesini, kaldırılmasını, hatta böyle konularda teşvik verilmesini ben çok önemsiyorum.
Maalesef.
Bununla ilgili bugün bir çağrıda bulunuyorum bunu izleyen kişilere, yetkililere. Muhakkak belki sesimizi duyarlar.
Evet, inşallah olumlu sonuçlanır.
Umarım sonuçlanır. Çünkü biz istemez miyiz iyi bir kask takmak?
Tabii ki de isteriz. Kim istemez?
Ama bugün iyi bir kask olmuş 15-20 bin lira, biliyor musun?
Maalesef.
Ya bilmiyoruz bile yani, <laughs> artık öyle bakmıyoruz bile.
Yani o kadar fiyatları yüksek olduğu için hiç artık hani o kadar tenezzül etmeye bile gerek kalmıyor.
Kaskını bağladın mı?
Yok.
Ama sana bir şey söyleyeyim. Hangi kaskı takarsan tak kaskın bağlamasının hiçbir anlamı yok.
Bağlıyım.
Bağla abi. Bir tane buff hediye edebilir miyiz Cesur Bey'e?
Cesur'la da bir tane poz verelim böyle. Biliyorum acelem var.
Evet maalesef.
Biliyorum hızlı iş yapmaya çalışıyorsun ama kaldırımdan gitmemeni rica ederim.
Tamam.
Umarım faydası eder. Buff hediye ediyorum sana. Kaskın içine takarsın terlediğin günlerde vesaire kullanırsın. Bizi hatırlarsın.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun Cesur.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Kendine iyi bak.
Teşekkür.
Görüşürüz. Cesur çok samimi, çok cana yakın bir arkadaştı. Anlıyorum aceleleri olduğunu ama yapmamak lazım arkadaşlar. Herkesin bir çünkü bahanesi olur. Şunu yapacaktım, bunu yapacaktım. Bir şey kanunsa kanun. Yoksa ben bu arada bütün kanunlara uyan bir insan değilim. Ben de uymuyorum. Yani bu sözler hepimize farkındalık yaratırken kendimde de yaratmaya çalışıyorum. Size yaratırken de en azından şunu fark ediyorum ki ya sen kardeşim Batuhan böyle bir röportaj yapıyorsun. Sen böyle bir şey yaparsan olmaz. Böyle bir şey yaparsan olmaz. Kask yok, kaldırımdan gidiyor, bir de slalom yapıyor. Neyse. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Abi merhaba. Motosiklet Arenası diye bir YouTube kanalım var. Motosiklet Arenası. Bir kısaca röportaj yapacağım. Kask alırken nelere dikkat ediyorsun?
Tamam.
İsim neydi bu arada?
Kask alırken Ertuğrul adım.
Pardon. Ertuğrul. Benim de ismim Batuhan. Kask alırken nelere dikkat ediyorsun abi? Çıkaracak mı? Çıkar.
Çıkarayım mı?
Ha çıkar daha iyi. Yakışıklısın da.
Eyvallah. Kask alırken nelere dikkat ediyorum?
Eyvallah.
Fiyat performans.
Fiyat performans.
Fiyatı soruyoruz. Ne kadar büyük. Artık öyle olduk.
Doğru.
Pahalıysa alıyoruz.
Evet.
Böyle.
Ben de bu soruyu bu yüzden soruyorum. Çünkü şöyle bir şey var.
Çünkü minimum 5000 liranın altı. Bu arada bu kask, ben çok yeniyim motorculukta.
Öyle mi?
Motorumu daha böyle 2 ay önce falan aldım.
Hı hı.
O yüzden böyle
Ekipmanlarının en azından mont.
ekipmanlarımı en iyilerini almaya çalışıyorum.
Bu arada montun çok güzel. Hem reflektörlü kendinden harika.
Montu iyi. Bu hediye ama tabii ki de şu an işte minimum 5-6 bin liranın altında kask almamız gerekiyor.
Peki Shoei, Ara'yı falan, Schuberth onlar kaç para biliyor musun?
Maalesef. Yani böyle marka marka sorarsan imkansız ama
Ama iyi markalar 15 falan oldu.
evet.
15-20 oldu.
Evet.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Şimdi biliyorsun kask takmazsan trafik polisi cezayı yazar Ertuğrul.
Evet.
Cezanın da yazılacağı bir şeyde zorunda bir ekipmanda bence vergilerin kaldırılması lazım. Katılıyor musun?
Ama birçok şeye katılıyoruz da bu ülkede değişmiyor ki.
İşte bir değişmiyor değil, en azından motorcular olarak.
Ama hani biz değişmiyor diye de konuşmayacağız diye bir şey yok.
Evet.
Konuşalım abi.
Konuşalım abi çünkü bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani bir yerde kaldırılması şart çünkü bizim burada kaporta vücut yani. 25 yaşındayız, vücudu taşıyalım, bırakın biraz daha.
Aynen öyle abi. Bak güzel söyledin. Ben motosiklet eğitmeniyim bu arada.
Evet.
Bazı günler hobi amaçlı eğitimler veriyorum. Bu işten para kazanmamakla birlikte.
Süper.
Müsait olduğum günler parkur kuruyorum abi. Müsait olan alanlarda. Eğer Instagram'dan Motosiklet Arenası kanalından bana yazarsan o günlerden bir tanesinde seninle birlikte antrenman yaparak sürüşünü ileri noktaya taşımaktan büyük zevk alırım.
Çok teşekkür ederim.
Keyif duyarım.
Ben de.
<laughs> Böyle şeyler olmasını istiyoruz. Kaskını falan da güzel bilinçli bir şekilde kullanıyor olman çok iyi bir şey. Mutlu oluyorum. Bir tane sana da buff hediye etmek istiyorum aynı zamanda.
Çok mutlu olurum. Çok teşekkürler.
Kullandıkça bizi hatırlarsın. Kaskın içine kullanırsın.
Çok sağ olun.
Hem terlediğin zaman kaskın kirlenmez.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Son olarak bölümü birlikte kapatalım.
Kapatalım.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ertuğrul da bir daha kaldırımdan gitmeyeceğine söz verdi bana. <laughs> Hoşça kalın. Görüşürüz.